Adım Mehmet Emin Şimşek. Yaşım 72 yaşındayım. 2013'ten beri yalnız yaşıyorum. İstanbul'da çalışırken arkadaşlarım sayesinde dediler ya seni ev verelim dediler. Dedim valla siz bilirsiniz dedim. Ben dedim insanım yok dedim. Ben ancak dedim siz yaparsanız olur dedim. Neyse bir kadın var. Dedi sana yapalım. Tamam dedim. Allah rahmet eylesin. Yaptılar. Ama çok bana çok iyi baktı. Şimdi Allah için. Yani o kadın olmasaydı belki hayatta yoktum şimdi. Yani onun iyiliğini hiçbir zaman unutamam. Yani hanım vereceğine erkek ölsün. Hakikaten de. Şimdi insan evin kapısını açan olmuyor. Kadın olsa kadın kalacak yer bulur. Ama erkek yok. Çok kötü. Erkeğin işi çok kötü yani. Yalnızlık çok kötü. Ben şimdi sarma falan yapıyorum ama kadın gibi yapamıyorum. Şimdi yalan yok. Yemekleri de kadın gibi yapamıyorum. Ama erkeğin işi o kadar işte. Yani 600 sene, 700 sene evvel Konya Karaman'dan gelmeyiz biz buraya. Bu evi ben yaptım. 1965'te falan yaptım.
Biz altı kardeştik. İki tanesi hayatta. Gerisi öldü. Ana baba olmayınca sahipsiz oluyor insanlar. Ana olsa daha başka olur. El ağlar, yalan ağlar. Ana ağlar, hep ağlar derler. Bir atasözü vardır. Benim anam yoktu. Okuldan çıkmadan vefat etti. Babam da işte bahçelerle uğraşıyordu. Eskiden geçim şartları daha ağırdı. Emeklilik yoktu. Okula gittim. 5'e kadar gittim işte. O öğretmen okuluna yazıldık. Onu da kazandım. Vallahi gidecektim. Bizim burada öğretmen bir dayımız vardı. Yak dedi, gitme dedi. Bizi caydırdı yani. Pişman oldum tabii. Pişman olmam mı? Cam fabrikasında çalıştım. 12 sene falan. Ondan sonra oradan emekli olduktan sonra pazarcılık yaptım. Balıkçılık yaptım. Kumkapı'da balıkçıydım ben. İyi, iyi de para kazanıyorduk. Ya şimdi benim bahçeler var. Gidiyorum bahçelere. Benim biraz kestaneler vardı. Bende çok kestane var ama tabii haliyle artık yaşlandık. Onun için yapacak durumda değilim. Burada onun için dibinde kestane, dökülen kestaneleri topluyorum. Bu domuz, bizim burada domuz çoktur.
Yalnız domuz girmemesi için güneş enerjisi aldım. 3 tane güneş enerjisi aldım. Bahçeleri kuruyorum. Telli çekiyorum. Domuzlar pek gelmiyor. Ama kargalardan <laughs> çok kargalar alıp gidiyor. Neyse, bunlarla uğraşıyorum. Temizlik yapıyorum bahçeme. Bu yaşıma göre temizlik, mecbur kalıyorum temizlik yapmaya. Bahçe işlerine çok hevesim vardır. Yalnız işte bunun için uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum. Ama buna karşılık sebze yetiştiriyorum. Fındık var, elma var, kiraz var, hepsi var bende. Bende yok yok. Çivi var, hurma var. Cuma günleri, pazar günleri Şile'de, <laughs> yeryüzü pazarında satıyorum. Oturamıyorum. Ben alışmışım. Çalışma alışmışım. Ben şimdi İstanbul'da da gitsem oturamam evde. Pazarlara gideceğim, bir şey satacağım. Hastalık. Her şeyin bir hastalığı vardır, bu da bir hastalık sayılır. Çamaşır yıkamak bir şey değil. Bu bulaşık yıkama var ya, beni öldürüyor. <laughs> Öldürüyor. Hani bekar, nasıl bekar evde söylüyor oluyor bizim işimiz. Dört dörtlük yapamıyoruz. Çok zor geliyor. Ev işi zor geliyor. Ben şimdi kadınlara hak veriyorum. Çünkü ev hakikaten de evde bitmek bilmiyor ev işi. Sen gidiyorsun, dışarı gidiyorsun, bahçede çalışıyorsun, yapıyorsun, akşam geliyorsun. Kadın gene işi bitmiyor. Kadın işi zor. Ben de işte yalnız kaldıktan sonra öğrendim yani. Televizyon açıyorum. Vakit öyle geçiyor. Yani şu televizyonlarda olmasa halimiz haraptır.
Köy daha başka geliyor. Gene köyde tanıdık insanlar var mesela, tanıdık komşu. İşte. İstanbul'da bir dairenin içinde yaşıyorsun. Komşu yok. Yani öyle yakın insanlar yok. Zaten yakın insanlar da hepsi öldü. <laughs> İstanbul'da da kalmadı. Eskiden şey yapıyordum, İstanbul'dan gelmek istemezdim. Hanım sağken İstanbul'a gelmek istemiyorum. Ama şimdi de gitmek istemiyorum. 2 seneden beri gitmiyorum İstanbul'a. Yalnızlık çok zor. Yalnızsın. Bir insan mesela koluna yapışacak insan yok. Mesela yaşlılıkta mesela kalkıp da koluna yapışacak insan yok. Zor olmaz mı? Ben şöyle hesap ediyorum ki kadından evvel erkek ölsün diyorum. Erkek her zaman için yalnızdır. Kendi kendine düşünün benim halim ne olacak diye. Zaten benim sonum gelmiş. Ne yapacağım, var mı? Bugün yarın derken kütte gider mezarlığa.